Sene iki bin beş. Lisedeyiz o zamanlar. Harçlıklarımızı internet kafelere yatırıyoruz. Counter diye bir oyunla tanıştık. Tabi hemen hilelerini öğrendik. Ben diyeyim S V Gravity, siz deyin Impulse yüz bir. Sonra yıllar geçti. Biz oyunları daha fazla öğrendikçe offline oyunlar yetersiz kalmaya başladı. E, haksız da değildik abi. Botlar da bir yere kadardı yani. Biz de arayış içine girdik. Ne yapalım, ne edelim derken bir baktık, aha, Knight Online diye bir oyun var. Hatta bazılarına göre Knight Online. Civciv mi patlatmadık, Apos partilerine mi gitmedik, pelerin atımı kesmedik. Lag'ı ilk tanımamız da bu döneme denk düşer zaten. Bir bakardık çar yatmış. İşin yoksa rezara. Neyse ve oyun dünyası sürekli bir gelişmeyle büyümesine devam etti. Biz hiç geri kalır mıyız? Tabii ki hayır. Başladık Dota'ya. Ursa'yı bir alıyorduk kankalar. Yer misin yemez misin diye taka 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 hop dalıyorduk millete. Tabii oralarda pek tutunamadık Rusça bilemediğimizden ama su kabiliyat demeyi de öğrendik yani. Sonra bir baktık League of Legends. Artık memlekette millet e-spor konuşmaya başlar olmuştu. Bunun yanı sıra YouTube kanalları açılıyor, Twitch yayınları yapılıyordu. O kadar çok tuttu ki valla bir ara Titan Saadet Zinciri gibi bir hinlik hainlik aramadık da değil yani. Velhasıl efendim biz oyunlarla büyüdük. Bazen çok iyi oynadık. Efsane hareketler yaptık. Bazense o kadar iyi olamadık. Ya aslında biz hep efsane oynardık da lag vardı. Lag var çok yakında, lag var çok yakında tüm online oyun içerikleriyle sizlerle. Lag var. Lag var kanka ya. Lag olmasa iyi de lag var işte yani.